Merhaba arkadaşlar. Galatasaray'dan Sivas deplasmanında kritik galibiyet. Şampiyonluk yarışında oldukça önemli bir galibiyet aldı Galatasaray. Oldukça zorlanmasına karşın ki Sivas maçlarında genelde zorlanan bir takım Galatasaray. Bunu bugün, bugün bir kez daha görmüş olduk. İlk yarıda boğucu ve baskı yapan bir takım vardı sahada. İsteyen bir takım vardı. Orta sahada savunmanın bağlantısı oldukça yüksekti ve bunun sonucunda yardımlaşmayla gol geldi gol. Berkan, Boey ve Mertens'in işbirliğiyle Dries Mertens takımı öne geçirdi bugün sarı kırmızıları. Sergio Oliveira bugün takımın bütünleyici unsuruydu orta sahada. Katkısı oldukça büyüktü ve ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu gösterdi ki geçen sene bunun eksikliğini çok yaşamıştı sarı kırmızılar. Fakat bu sene Sergio Oliveira gibi elinde bir cevher var. Her maç oldukça üstün üzerine katıyor ve Galatasaray için avantaj sağlıyor. Dries Mertens de formunun zirvesinde ilerleyen yaşına karşın oldukça istekliydi. Bafetimbi Gomis de bugün hücum hattındaki önemli isimlerden birisiydi. Pozisyonlara büyük katkılarda bulundu. Ali Şaşal'ın engelli pozisyonu var Sergio Oliveira'nın vuruşunu. İki tane net pozisyon buldu Oliveira bugün. Bunun yanında Galatasaray'da eksik oyuncular vardı. Icardi yoktu, sakattı. Torreira yoktu bugün Galatasaray'da. Kerem oldukça iyiydi ilk yarıda. Birçok hücuma katkıda bulundu. Rashica bugün kanattan oldukça etkili bindirmeler yaparak sarı kırmızı adında oldukça bir oyun ortaya koydu. Kanatlar bugün yolundaydı. Kerem bugün ilk yarının en iyi isimlerinden biri diyebiliriz. İstekli bir oyun ortaya koydu. Genellikle pek iyi bir oyun ortaya koymuyor fakat bugün gerçekten güzel bir performans ortaya koydu sarı kırmızı adına. Sivasspor'a geldiğimizde ise Ahmet Musa'nın ilk yarı için etki isimlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Can Osman Paşa savunmada bir tane net pozisyonu engellemişti. Erdoğan Yeşilyurt ki ikinci yarıda attığı gol var Sivas'ın baskılı olduğu alanlarda. Bugün bir de kırmızı kart gördü maçın hakemi Erkan Özdamar'dan. Gradel'in yokluğunda Sivas iyi bir oyun ortaya koydu. İkinci yarıda karambolden gelen Ulestad'ın pozisyonu gol olarak değerlendirilmedi V A R tarafından. Mustafa Yatabaré bu pozisyondan sonra net bir gol kaçırdı. Topa dokunamadı. Şans ayağına kadar gelmişti. Robin Yalçın bugün Sivasspor için etkileyici bir oyun ortaya koydu ki Sivas'ın en iyi isimlerinden birisi. Krit Enju bugün kanatlarının oldukça etkili oyun ortaya koydu ki sekseninci dakikada golden önce çok net bir pozisyona girmişti fakat Muslera tarafından pozisyon engellendi. seksende Sabah'ın asisti ve Erdoğan Yeşilyurt'un golüyle Sivas ya, iyi olan eşitliği yakaladılar ki savunmada yer yer boşluk verdi Galatasaray. Bunu bir kez daha görmüş olduk. Savunmada pek kuramıyorlar. Oyun kurgusunu yapamıyorlar. Bunu engelleyen isimlerden biri Sergio Oliveira orta sahada iyi bir oyun ortaya koyarak bunu bugün engellemiş oldu. Ve son bölümde Wilson'un oyuna girmesiyle Galatasaray orta sahadaki etkinliğini artırarak direkt paslar vermeye başladı. Ve bunun sonucunda savunmanın da orta sahanın bağlantısı kurulduktan sonra Abdülkerim Bardakçı'nın uzun topu sonrası Barış Alper Yılmaz'ın doksan artı beşte attığı golle Galatasaray bugün galip gelen taraf oldu. Maçın son dakikalarında tartışmalı penaltı pozisyonu vardı fakat hakem penaltı olarak değerlendirmedi ve bununla birlikte Galatasaray üç puan alarak zorlu bir maçtan galip çıkmış oldu ki çok önemli bu galibiyet. Fenerbahçe gibi deplasman var. Eğer bugün berabere kalsaydı Fenerbahçe karşısında alacağı bir mağlubiyetle yarıştan düşebilirdi fakat bu engellenmiş oldu. Barış Alper Yılmaz sayesinde bitiriciyle bugün galibiyeti getiren isim oldu Barış Alper Yılmaz. Sivasspor on dört puanla on yedinci sırada fakat bugün oynadığı oyun ve kalitesiyle bunu hak etmiyorlar. Bunu bir kez daha gösterdi Rıza Çalımbay'ın takımı. Çünkü hem Avrupa'da hem de Avrupa'da sergide oyunda tur atlamıştı Konferans Ligi'nde. Burada olması üzücü. Bir an önce toplayacağını düşünüyorum ben Sivasspor'un. Burada olmayı hak etmiyor. Galatasaray ise aldığı galibiyetle otuz üç puanla birinci sıraya yükseldi ve büyük bir moral topladı. Oldukça önemli bir sonuç Okan Buruk için. Avantajı elinde tutması lazım. Önemli maçlar var Galatasaray adına. Tekrar söyleyeyim, Fenerbahçe maçı oldukça zor ki büyük bir ihtimalle puan kaybıyla sonuçlanacak bir maç. Şansı tutmuyor. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir dışında galibiyeti yok Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye karşı Kadıköy deplasmanında. O açıdan da avantajlı bir sonuç oldu. Maç hakkında söyleyebileceğim şeyler bunlardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar diyorum.